Dikkat! Bu videonun herhangi bir engele takılmadan yayınlanabilmesi için videodaki kelimeler özenle seçilmiş ve olaylarla ilgili bazı kötü görseller kullanılmamıştır. Türkler tarih sahnesinde var olduğu müddetçe savaşçı bir ırk olarak tanınmış ve savaş meydanlarında bu hünerlerini her zaman göstermişlerdir. Fakat Türkler için savaş hep savaş meydanında kalmış, savunmasız olan sivillere, aman dileyene çoğunlukla el kaldırmamışlardır. Hatta bu kuralı bozan Uygur hükümdarı Bögü Kağan, Çin'e yaptığı bir akında Türk töresine aykırı hareket ederek sivil halkı katlettiği için tahttan indirilmiştir. Peki sizce diğer devletler tarihte bizim sivillerimize karşı aynı önemi gösterdi mi? İşte Türklere karşı yapılan 10 katliam. Tripoliçe katliamı. 1821 yılıydı. Yunanlılar Osmanlı Devleti'nden ayrılmaya ve bağımsızlığını kazanmaya çalışıyorlardı. Fakat bunu acımasız bir şekilde yapacaklardı. On binlerce Türk'ün yaşadığı Mora Yarımadası 1821 yılında pek çok katliama tanık oldu. Tripoliçe ise bunlardan sadece bir tanesiydi. Tripoliçe Kalesi Yunan kuşatmasına daha fazla dayanamamış ve 23 Eylül 1821 tarihinde düşmüştü. Kalede 8.000 Osmanlı askeri ve 30.000 yerel halk bulunuyordu. Osmanlı askerlerinin arasından sağ kalan olmadı. Yerel halksa 3 gün boyunca zevk için katledildi. Yunan komutan Theodoros Kolokotronis anılarında Tripoliçe'de 32.000 Türk'ün canını aldıklarından bahsetmiştir. Hatta şöyle eklemekteydi. Yerlerde o kadar fazla cansız beden vardı ki atım surlardan saraya kadar toprağa basmadan ilerledi. Kazıklı Voyvoda'nın katliamları. Kim derdi ki Osmanlı Devleti'nde şehzadelerle birlikte eğitim almış olan 3. Vlad, namı diğer Kazıklı Voyvoda, Osmanlı Devleti'nin en büyük düşmanlarından biri olacaktı. 11 yaşında Osmanlı Devleti'ne babası tarafından rehin olarak bırakılan 3. Vlad, Tokat ve İzmir'de Osmanlı'nın en iyi medreselerinde eğitim gördü. Daha sonra 25 yaşında Eflak Voyvodası oldu ve Osmanlı Devleti'ne vergi ödemeyi kabul etti. Fakat bu bağlılık kısa sürede bir nefrete dönüştü. Bundan 3 yıl sonra vergi ödemeyi reddetti ve Macarlarla ittifak kurdu. Osmanlı topraklarına saldırıda bulunan 3. Vlad, kendi rakamlarına göre 20 binden fazla Türk'ü acımasızca katletti. Hatta dönemin hükümdarı Fatih Sultan Mehmet bölgeye geldiğinde burada yaşayan sivil halkın 5 kilometre boyunca kazıklara geçirildiğini bizzat görmüştür. Fatih Sultan Mehmet'e karşı giriştiği pek çok savaşta yenildi ve ordusu dağıldı. 44 yaşındayken Osmanlı akıncıları tarafından yakalanarak hayatına son verildi.
93 Harbi'ndeki katliamlar. 1877 ila 1878 yılları arasında gerçekleşen 93 Harbi diye adlandırılan savaşlarda Osmanlı Devleti yenilerek Balkanlarda ve Kafkas cephesinde çok büyük oranda toprak kaybetmişti. Bu topraklar yüzlerce yıl Türklerin yaşadığı ve yurt bildikleri yerlerdi. Fakat burada yaşayan Türkler zorla göçe tabi tutuldu. Rakamlar pek çok kaynağa göre değişmekle birlikte 500 bin ila 1,5 milyon arasında Türk bölgeden kovuldu. Tabii ki bu göç o kadar rahat olmadı. Açlık, susuzluk, salgın hastalıklar, Bulgar çetelerin ve Rusların saldırıları sonucu Anadolu topraklarına varamadan 300 bin ila 400 bin arasında sivil yolculuk esnasında hayatını kaybetti. Navarin katliamı. Mora Yarımadası'nda bulunan Navarin şehri Yunanlılar tarafından kuşatılmıştı. İçeride çok az sayıda Osmanlı askeri ve 3000 civarında yerel halk bulunuyordu. Kuşatma devam ettikçe açlık çok ciddi boyutlara ulaşmıştı. Böylece bir anlaşma teklif edildi. Anlaşmaya göre kale teslim edilirse Yunanlılar Türklere zarar gelmeden şehirden ayrılmalarına izin verecekti. Şehri savunanlar çaresiz anlaşmayı kabul ettiler. Fakat kapılar açıldığında Yunan askerleri sözünde durmadı. Kadın, yaşlı, çocuk ayırt edilmeden herkesin canı alındı. 3000 kişilik sivil halktan sadece 160 kişi kaçarak canını zor kurtardı. 19 Ağustos 1821 tarihinde yaşanan bu katliamdan sonra kalenin teslim edilmesiyle ilgili imzalanan anlaşma Yunanlılar tarafından yırtılıp atıldı. Kıbrıs katliamları. İlk kez 1963 tarihinde alevlenen olaylarla birlikte Agios Vasilios'ta Kıbrıs Rum militanları köyü basmış ve köyde bulunan tüm Türkleri katletmişti. Yaşanan gerginliklerden sonra Avrupa devletleri araya girmiş ve bölgede 10 yıl kadar olay olmamıştır. Fakat takvimler 1974 yılını gösterdiğinde olaylar hiç olmadığı kadar alevlendi. Alaminos, Limasol, Taşkent, Muratağa, Sandallar ve Atlılar'da Kıbrıs Rum militanları sivil halka karşı arka arkaya pek çok katliam gerçekleştirdiler. Hatta yaptıklarının üstünü örtmek için yüzlerce Türk toplu mezarlara gömüldü. Olanlardan sonra bu duruma Türkiye Cumhuriyeti daha fazla sessiz kalamayarak bölgedeki Türkleri korumak için Kıbrıs adasına bir harekat düzenledi. Bunun sonucunda da önce Kıbrıs Türk Federe Devleti, daha sonra ise 1983 yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulmuştur.
Ermeni isyanlarındaki katliamlar. Ermeniler ve Türkler tarihleri boyunca anlaşamayan iki devlet olmuşlar ve iki tarafta birbirlerine ağır kayıplar verdirmişlerdir. Günümüzde Ermeniler kendilerini masum ve hiçbir şey yapmamış gibi göstermeye çalışsa da durum aslında hiç öyle değil. 1905 yılında başlayan olaylar 1922 yılına kadar sürmüş ve bu süre içerisinde pek çok farklı bölgede Türkler katledilmiştir. Yine Osmanlı Devleti'nin toprak kayıplarıyla başlayan süreçte yaklaşık 1 milyon Türk Doğu Anadolu ve Kafkasya topraklarından kovulmuş, göç esnasında yaşanan Ermeni çetelerin saldırıları sırasında 130 bin sivil hayatını kaybetmiş, yolda yaşanan açlık, susuzluk ve salgın hastalıklar nedeniyle de on binlerce kişi canından olmuştur. Balkan Savaşlarındaki katliamlar. Haçlı İttifakı ve Osmanlı Devleti arasında 1912 yılında başlayan Balkan Savaşları aslında tam bir insanlık dramıdır. Günümüzde pek fazla konuşulmasa da Osmanlı'ya karşı kurulan Balkan Birliği'nin tek amacı bölgede tek bir Türk bile bırakmamaktı. Yani deyim yerindeyse Türklere karşı bir av başlatılmıştı. Cephede hayatını kaybeden askerler dışında Müslümanlara ve özellikle Türklere karşı büyük bir nefretle kadın çocuk yaşlı demeden yüz binlerce sivil katledilmiştir. Balkanlar ve Osmanlı Devleti konusunda derin araştırmalar yapan Louisville Üniversitesi tarih profesörü Justin McCarthy, Balkan Savaşı sonunda hayatını kaybeden Türk sayısını 632.408 kişi olarak açıklamıştır. Kırım Tatar Türkleri sürgünü. İkinci Dünya Savaşı tüm hızıyla sürmekteydi. Takvimler 1944 yılını gösterirken Almanya, Sovyet Rusya'ya bağlı olan Kırım bölgesini ele geçirmeye çalışıyordu. Stalin ise burada bulunan Tatar Türklerini Almanya ile işbirliği yapmakla suçladı ve tüm bu ırkı cezalandırmak için aldığı kararla hepsini sürgüne gönderdi. 193.865 Tatar Türk'ü zorla evlerinden çıkarılarak farklı bölgelere sürüldü. Sovyet Rusya'nın açıkladığı kendi verilerine göre 10.105 kişi sürgün sırasında açlıktan hayatını kaybetmiş, 30.000 kişi ise çeşitli nedenlerden vefat etmişti. Bu sürgünden sağ kalanlarsa Rusya'nın çeşitli bölgelerinde bulunan çalışma kamplarında köle gibi yıllarca çalıştırılmıştır.
Hocalı Katliamı. İnsanlık tarihinin en acımasız katliamlarından biri olarak tarihe geçen Hocalı Katliamı, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki savaş sırasında yaşandı. Dağlık Karabağ bölgesinin en önemli tepelerinden birisinde olan Hocalı kasabası, bölgedeki tek havaalanının burada olması nedeniyle Ermeni güçleri tarafından önemli bir askeri hedef niteliği taşımaktaydı. Ermeni güçleri Sovyet Rus ordusunun da desteğini alarak 1992 yılının 25 Şubat'ı 26 Şubat'a bağlayan gecesi Hocalı kasabasına girerek doğrudan sivilleri hedef aldı. Resmi rakamlara göre 83'ü çocuk, 106'sı kadın olmak üzere 613 Azerbaycan Türk'ü hayatını kaybetti. 487 sivil ağır yaralanırken 1275 kişi de esir alındı ve bu esirlere bir daha ulaşılamadı. Ermeni makamları da esirlerin akıbetiyle ilgili bugüne kadar herhangi bir açıklama yapmadı. Çin'in Doğu Türkistan'da yaptıkları. 1876 yılından beri Çin işgali altında ezilen Doğu Türkistan, özellikle adının Çince yeni fethedilmiş topraklar anlamına gelen Sincan ismiyle değiştirilip özerk bölge haline getirildiği 1955 yılından sonra sistemli olarak insanlık dışı uygulamalara maruz kaldı. 1997 yılının Ramazan ayında 30 Uygur Türk'ünün katledilmesi nedeniyle yapılan protesto gösterilerinde Çin ordusu göstericilere ateş açmış, 400 civarında Uygur Türk'ü hayatını kaybetmişti. Bu olaydan sonra 5 Temmuz 2009 tarihinde ise Urumçi'de yıllardır acısı dinmeyen bir katliam daha tarihe geçti. En küçük barışçıl eylemleri otoriteye başkaldırı ve isyan olarak değerlendiren Çin hükümeti yapılan gösterilere hala daha çok sert müdahalelerde bulunmakta. Şimdiye kadarki hayatını kaybeden Uygur Türklerinin sayısınınsa binlerce olduğu ifade ediliyor.